Seyit, Übeyt Bey'e selam söyle, senetleri bugün bankaya yollasın, olmaz mı?
Birazdan ben geleceğim müdür bey.
Eyvallah. Hoşça kal şekerim.
Lan bu da acayip adam ha. Karı gibi el sallıyor. <laughs> Bana bak İbrahim, yollarda eğlenme, tez gel. Hadi bakayım.
O ne ulan?
Sigara.
Sen mi içiyorsun?
Yok bayım, Latife Hanım aldı.
Ha, geldin mi Seyit Efendi?
Geldim hanımefendi. Buyurun.
Sağ ol. Bir dakika Seyit Efendi. Al şunu.
Aman Latife Hanım vermeyin. Vazifesi eşek gibi gidecek. Bahşişi kaldırdım.
Ne? Bahşiş kalktı mı?
Gel buraya eşek herif. Bahşiş aldın ha?
O kadar yük taşıdım ben.
Ver o parayı bana.
Niye vereyim?
Sana ver o parayı bana diyorum.
Katiyen vermem, benim hakkım. İbrahim, tut şu parayı oğlum!
Sana dur diyorum. Çok fena olacak.
İbrahim ver parayı oğlum.
Eh, seni de kendisine benzetti. Senin burnundan fitil fitil getireceğim.
Sana vereceğime yerim daha iyi. Yaşa! Yaşasın!
Aferin Seyit.